Günaydın arkadaşlar. Yeni bir günde herkese merhaba. İşe çıkacağız. Kalktık saat sekiz otuz. Yeni bir güne başlıyoruz. Bakalım nasibimizi arayacağız. İyi seyirler.
Ne kadar olsun?
elli elli. Arkadaşlar e, kocaoğlanımızın karnı acıkmış. Tabi haliyle. Yokluğu çok kötü bir şey yalnız. Allah kimseye yokluk göstermesin.
Amin.
İşin gücün rast gelsin Fatih. Bir şey demek ister misin?
Selamlar.
Herkese selamı var Fatih'in. Kocaoğlanımız yakışıklı ya. Bir de acıkmasa. Evet arkadaşlar. Şu anda Çayırhan'dayız. Karşı İş Bankası. Şahinler Market. Işıklar. Eskiden meydanda ama şimdi Işıklar diye geçiyor. Burada Çayırhan'ın
Sirkecisi.
sirkecisi. Ömer abi bir şey der misin abi?
Manayım Ömer.
Hani Çok farklı bir hikaye var. Onun ilerleyen zamanda bunun annesiyle olan bir olay var. Bunun annesi var. Bizim ev sahibimiz artist. Onu birileri tanıyor zaten. Teberdar dayım bir şey demek ister misin?
Beni Kıracı'nın torunuyum. Dördüncü oğluyum.
Efendim dayıcım?
Karabuğalı Mustafa. Meşhur Mustafa.
Evet, Bağpınar'ındayız şu anda. Bir inek pazarlığı var demiştim hani pazarlık yapıyorlar diye. Bağpınar'ına geldik. Burası Çayırhan'ın güzel bir mevkisi. Yani mevki. Bağpınar diye geçiyor. Aşağıda tavuk şey balık çiftliği var. Dı. O demin çektiğimiz bir abim vardı. Şayet deniyor. Burada bayağı balık sattı. Güzel bir şey vardı ama şu anda yapmıyorlar.
Evet, hayatta böyle mal almadım ama sevdim aldım malı. Yakışıklı mal. Genç daha ya. Boğazlı soğan.
On buçuğa aldım diyor. Şimdi bir şey diyemem. On buçuğa aldım diyor.
Aldım ya, yalan bende olmaz abi.
Yok, yalan demiyorum. Aldım deyince bir şey diyemiyorum.
Ben malı sevdim mi alırım ya. Çanta var malda daha sen bir ay sonra bunu tanıyamam.
Çanta var, çanta olmuyor var.
Doğurduğu zaman da aşağı vermem.
Var.
on dörtten aşağıda vermem. Bir de simental doğurursa. İnek kıyak inek.
Ya sen biliyorsun bunu. Başkası bilmez.
Sığıra gider, şeye gider. Yok nereye alırlar bu ineği. Yakışıklı inek ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi de Çokradan kasabası yani mahallesine geldik. Gazlarımız var. Maşallah demeyi unutmayın. Güzel davarı varmış arkadaşımızın. Bir dana pazarlıkları var. Onlar onu yapıyorlar. Ben girmedim tabi.
Daha iyisini buradan götürün.
Yine taşlarla izliyor.
Geçen suyun içinde çabala desene olan mı?
Evet, Çokradan'dayız. Başka bir yerdeyiz. Pazarlığımız olmadı ama şekil şemal çok güzel. Şekil şemal uygunmuş. Abim öyle dedi. Pazarlık olmadı ama buradan da en azından bir görüntümüz olsun dedik. Motorumuz çok güzel tabi. Bakalım hayırlısı. Maşallah demeyi unutmayın tabi. Maskeleri de takıyormuşuz. Evet, Kete'nin torunu bu. Geçiyi yükledi. Yoluna devam ediyor.
Kapat.
Teybi kapat la. Kete'nin oğlu şeyi götürüyor. Maşallah, maşallah.
Dur lan.
Burada Kete'nin evinin önü. Ördekleri, gazları, köpeği. Bunlar da tavukları. Burada Kete'nin Mehmet'in ahırı. Mehmet bir şey der misin?
Selam ederim kardeş.
İşin gücün rast gelsin. Tamamı satlık.
Yine isteyenler buyursun gelsin.
Bugün de akşam ettik. Bence güzel bir video oldu. Umarım seversiniz videomuzu. Abone olursanız da mutlu edersiniz beni. İyi akşamlar.